Herkese yeni programımız Like'dan merhabalar. Bu program Instagram'da en çok takipçiye sahip hesapları detaylı bir şekilde incelememizi sağlayacak. Ünlülerin, fenomenlerin, markaların ve daha çok pek popüler hesapların takipçi sayıları ve içerik trendleri hakkında bilgi sahibi olacağız. Bu videoda Instagram'daki en popüler hesapların kimler olduğunu öğrenebilir, en çok takipçiye sahip ünlüler, influencerlar ve markalar hakkında bilgi sahibi olabilir ve ayrıca her kategorideki en popüler hesapları ve bu hesapların takipçi büyüme trendlerini keşfedebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Listemizin başında 645 milyon takipçi ile futbolcu Cristiano Ronaldo var. Cristiano Ronaldo'nun Instagram hesabı dünya çapında en çok takipçiye sahip kişisel hesaplardan biridir. Sponsorluklar ve markalar kısmına baktığımızda Ronaldo dünyaca ünlü markalarla sık sık işbirlikleri yapan bir insan. Paylaşımlarında Nike, Clear, Herbalife gibi büyük markaların ürünlerini tanıtarak takipçilerine bu markaların tanıtımını yapmakta. Yaşam tarzını lanse ettiği paylaşımlarındaysa lüks yaşamı, tatilleri, spor salonu aktiviteleri ve günlük yaşamından kesitler bulunduruyor. Kişisel mesajları verdiği gönderilerinde hayranlarına ilham veren pozitif mesajlar bulunduran motivasyon paylaşımları mevcut. Bir diğer incelememizde ise görsel estetik, iletişim ve etkileşim var. Ronaldo'nun Instagram hesabı görsel olarak çok düzenli ve profesyonel bir şekilde yönetilmektedir. Fotoğraflar genellikle yüksek kaliteli ve dikkatlice seçilmiş anlardan ibaret. Renk paleti de tutarlıdır. Genellikle parlak, canlı ve etkileyici fotoğraflar kullanır. Paylaşımlarına milyonlarca beğeni ve yorum gelir. Aynı zamanda Ronaldo zaman zaman hayranlarıyla etkileşimde bulunur. Yorumlara cevap vermek, takipçilerine mesajlar iletmek Instagram hesabının önemli bir parçasıdır. Bunun yanında Ronaldo'nun Instagram hesabında öne çıkan özellikleri ise Instagram hikayeleri ve Reel paylaşımları. Ronaldo hikayelerinde günlük yaşamından özel anlar paylaşırken zaman zaman Instagram Reels özelliğini kullanarak eğlenceli ve yaratıcı kısa videolar da paylaşır. Bu videolar genellikle futbol hareketlerini, antrenmanlarını veya özel yaşamından birkaç anlarını içerir. Özel hashtag kullanımı yapan Ronaldo paylaşımlarında genellikle CR7, Team CR7 gibi kendine ait markaları ve sosyal medya kampanyalarını içeren hashtagler kullanır. Cristiano Ronaldo'nun Instagram hesabı sadece bir sporcu olarak değil, aynı zamanda bir marka ve bir aile babası olarak da takipçilerin ilgisini çeker. Hesabı modern sosyal medyanın nasıl profesyonelce yönetildiğine dair bir örnek olarak hepimizin karşısında. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.